Amca gibi durmuyor abi.
Tonton bakkal. Tonton bakkal.
İyisiniz değil mi?
Çok şükür başkanım, siz iyisiniz inşallah.
Nasıl proje? Güzel mi?
Valla başkanım Allah razı olsun.
He?
Hakikaten şimdi Önder Başkanıma da söyledim. Arkadaşlara da. Şu dönemde çok iyi.
O kadar memnunlar var ki aklın ermiyor.
Valla başkanım vatandaş da çok memnun. Hani ben hep söylüyorum, erzak paketi dağıtılıyor ama hep içinde bulgur mercimek var. Herkesin evinde bulgur mercimek bir sürü. Atıyorum başka bir yer çocuğuna cips alacak, o da ihtiyaç bir yerde çocuk istiyorsa.
Ya o da ihtiyaç be kadar temizlik malzemesi de ihtiyaç, başka bir şey de değil.
He, he, temizlik malzemesi, evinde bulaşık deterjanı yok, sabun.
İki yıl yaptım bu işi. Şöyle.
Gerçi şey.
Ondan sonra tamam. Önce şunu ifade edeyim ki biz daha öncelerinde biliyorsunuz iki yüz bin civarında aileye destek veren bir vatandaşımız arzu ettiği bir şeyi tekel ürünleri hariç buradan alabiliyor. Ee, tabii kıymetli arkadaşlar, hayırlısıyla Ramazan'ı bitirdik. Önceki herkesin geçmiş bayramı mübarek olsun. Allah nicelerine sağlıkla, sıhhatle eriştirsin. Şimdi e, tabii Ramazanlar iki Ramazan'dır maalesef eski Ramazanları, teravihlerin coşkusunu, iftar sofralarını, e, iftar çadırlarını çok yaşayamıyoruz. Temennimiz, duamız inşallah bundan sonra ilk Ramazan'da iki bin yirmi iki yılı içerisinde Allah ömür verdiyse en dolu dolu Ramazanları beraberce yaşayabilmek, camilerde saf tutabilmek. Ama Ramazan'ın ruhuna uygun yardımlaşma e, faaliyetini Allah'a şükürler olsun hem Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak hem de ilçe belediyelerimize gerçekleştirdik. Tabii biz bu sene yeni bir uygulama yaptık. Yaklaşık sekiz aydır karton altı uygulaması yapan belediyemiz, yani karta para yükleyerek bununla alışveriş yapma imkanını, giysi, kıyafet, efendime söyleyeyim, e, gıda veya farklı temizlik malzemesini almak isteyene verdiğimiz desteği e, şimdi e, Ramazan sürecindeki o klasik yardımlarımızla alakalı e, biz e, Ramazan destek çeki, karton altı Ramazan destek çekine yükleyerek yaptık. yüz bin olan Ramazan destek çekimizi daha sonraki kapanma döneminde otuz bin ilaveyle yüz otuz bine çıkardık. Orhan Gazi ilçemiz hariç on altı ilçemizde yaptığımız anlaşmalarla da e, bizim e, bakkallarımız bu işten istifade etti. Üç tane fayda çıktı tabii ortaya. Birincisi o Ramazan'ın ruhuna uygun olarak e, desteklerimizi, katkılarımızı verdik. İkincisi e, artık hijyen noktasında tabii özellikle sosyal mesafeyi muhafaza edebilmek adına fiziksel temas önemli. Eskiden bildiğiniz gibi e, yani bir yerden alıp işte erzaklar, kolilerle bunlar taşınıp evlere bizim ekiplerimiz tarafından yetiştirilmeye çalışıyordu. Artık bu uygulama yok. Tamamen kartla vatandaş gidip en yakındaki bakkaldan alışveriş yapıyor. Üçüncüsü de bu projenin ana gayelerinden bir tanesi, malum pandemi süreci esnafımızı etkiledi. Özellikle mahalle bakkallarımızı etkiledi. Biz de arzu ettik ki mahalle bakkallarımız bu işten istifade etsin. İşte Kestel ilçemizde de bu manada e, bu işten istifade eden ve çok memnun olan bir arkadaşımızla bugün ziyarete geldik. İlçe başkanımızla, belediye başkanımızla.
Ben e, uygulamada emeği geçen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bunu farklı sektörlerle alakalı da inşallah önümüzdeki günlerde farklı açılımlar yapacağımızı ifade etmek istiyorum. Nihayetinde e, belediyeciliğin sosyal boyutunda biz dolu dolu uygulamaya çalışan bir belediyeyiz. Yine ilçe belediyelerimizle birlikte elektrik, e, su ve e, internet noktasında da e, birçok ailenin, binlerce ailenin bu sıkışık dönemde ihtiyacının giderildiğini de tekrar ifade etmek istiyorum. Ayrıca projemiz çok kişiye de örnek oldu. Onu da sevinerek ifade etmem lazım. Birçok belediyemiz bu dönemde sorguda. En son İstanbul Belediye'mizin bile bu uygulamayı hayata geçirme noktasındaki yaptığı girişiminde bizleri de sevindirdiğini ben de tekrar ifade etmek istiyorum. Ekip arkadaşlarıma da bu güzel uygulamayla alakalı teşekkür ediyorum. E, Bakkallar Odamız tabii işin bir tarafında bakkallar odamız vardı, bir tarafında bakkal esnafımız vardı. Beraberinde de biz de Burfaş şirketimizle birlikte sağladığımız konsensusla, anlaşmayla da projenin sorunsuz ve sıkıntısız bir şekilde hayata geçmesini sağladık. Ramazan sosyal destek çeklerinden elde kalanlar var. Bu vesileyle de durayım. otuz bir Mayıs tarihinde bakkallarımızda ve yine kullanıcılarda geçerli olduğunda buradan tekrardan söylemek istiyorum. Saygılar sunuyorum. Başka? Geçsene hocam. Başarılı oldu abi.
E, Kestel'de on bir yıldır market işletmeciliği yapıyorum. E, malum bu pandemi dönemindeki kapanmalar işlerimizde bayağı bir düşüşe neden olmuştu. Özellikle bu tam kapanmada, tam kapanmanın ilk günlerinde işlerimiz çok yarı yarıya düşmüştü. E, belediyemizin bu sosyal destek çekleri uygulamaları e, tabiri caizse Hızır gibi yetişti bize bu dönemde. Yani günlük cirolarımız altı yedi bin liralara kadar düşmüşken bu sayede yirmi bin liraları gördüğümüz günler oldu. Ee, ödemelerimizi de Burfaş'taki arkadaşlar sağ olsunlar e, gününden önce yaptılar. Bayram öncesi ödemelerimizi de aldık. Bütün işlerimize bayramüstü rahatlamamız da oldu. Hem e, ödemelerimiz, biz de ödemelerimizi yapabildik. E, hem vatandaş bu durumdan çok memnun hem de biz bu durumdan çok memnunuz. Çünkü e, standart erzak paketlerinde genelde insanlar e, hep bulgur, mercimek, makarna vesaire oluyor ama yani işte bir bulaşık deterjanı, el sabunu buna ulaşamayabiliyorlar ihtiyaç sahibi insanlar. Bu durumda bu, bu, bu şekilde o ihtiyaçlarını da giderebildiler. E, istedikleri gibi alışverişlerini rahatlıkla yaptılar. Bu yönden vatandaşın da çok memnun olduğunu biz kendimiz şahit olduk. Bizler de çok memnunuz. Allah yapanlardan razı olsun. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem Bakkallar Odası Başkanımıza. İnşallah bu projeler, bu tür projelerin devamını bekliyoruz. Hem bizim için hem diğer esnaf arkadaşlarımıza da başkanımız da söyledi. İnşallah onlar için de faydalı şeyler olur.
Güzel bir e, uygulama.
Belediyenin verdiği bu desteği güzel olur bizim için.
Büyük hizmet.
Güzel bir e, uygulama. Hem bizi alışverişimizi canlandırır hem de ihtiyaç sahiplerine çok iyi bir yardımcı olur.
Bizim için iyi olur. Hareketlenir en azından. Hem bize hem vatandaşa da yardım olur, iyi olur. Belediyenin verdiği bu desteği güzel olur bizim için.
Büyük hizmet, millete hizmet etmesi çok güzel bir şey.
E, Ali Nur Başkan'a teşekkür ederim. E, başkanımıza e, yapmış olduğu hizmetten dolayı.
Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'a yardımları için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Ali Nur Başkan'a bu şeyleri yaptığı için. Teşekkür ederim.
Bursa için canla başla.